Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı örnek sorularını sizlerle birlikte cevaplayacağız. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş arkadaşlar. 20 tane sorumuz var. 4 puandan 80 puanlık sorular çoktan seçmeli. Birinci soru. Peygamberimizin babasının adı hangisidir? Peygamberimizin babası arkadaşlar kimdi? A. Mahmud, B. Hasan, C. Abdullah, D. Ömer. Peygamberimizin babasının adı arkadaşlar Abdullah'tır. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci soru. Peygamberimizin ilk eşinin ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. Hatice, B. Melike, C. Ayşe, D. Fatma. Evet, ilk eşinin adı arkadaşlar Hazreti Hatice'dir. Cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi aile içindeki iyi ilişkilerin bozulmasına neden olur? A. Sevgi bozulmasına neden olmaz. B. Kıskançlık. Evet, aile içindeki ilişkilerin bozulmasına sebep olur. C. Saygı bozmasına neden olmaz. D. Yardımlaşma neden olmaz. Cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi İslam'dan önceki Arap Yarımadası'nın özelliklerinden biri değildir demiş. A. Kadınlara değer verilirdi. Kadınlara değer verilmezdi arkadaşlar İslam'dan önceki Arap Yarımadası'nda. İçki kumar yaygındı. Evet, içki kumar yaygındı. Doğrudur. Putlara tapılırdı. Doğrudur. Savaşlar yapılırdı. Doğrudur. Hangisi özelliklerinden birisi değildir? Cevabımız A seçeneğidir. Beşinci soru. Peygamberimizin süt annesinin adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ayşe, B. Halime, C. Hümeyra, D. Fatma. Peygamberimizin süt annesinin adı arkadaşlar Halime'dir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi insanlar arasında sevgiyi artıran davranışlarından biridir? A. Küfürleşmek insanlar arasındaki sevgiyi artırmaz. İnatlaşmak artırmaz. Yardımlaşmak artırır. Dedikodu yapmak artırmaz. O zaman insanlar arasında sevgiyi artıran davranış yardımlaşmak olacaktır arkadaşlar. Yedinci soruya bakalım. Peygamberimize dedesinin ölümünden sonra bakan amcası aşağıdakilerden hangisidir? A. Abbas, B. Zübeyir, C. Ebu Talip, D. Hamza. Peygamberimize bakan amcası arkadaşlar Ebu Talip'tir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 8. soru ile devam edelim. Yukarıdan Dinimizde akrabalarıyla iyi ilişkiler kurmaya ve onları ziyaret etmeye ne denir? A. Din, B. Sevgi, C. Saygı, D. Sıla-i Rahim. Evet, akrabalarla iyi ilişkiler kurmaya, onları ziyaret etmeye sıla-i rahim denir. Cevabımız D seçeneğidir. 9. soru, Peygamberimiz ne zaman doğmuştur? A. 20 Nisan 571'de, B. 8 Eylül 650'de, C. 19 Mayıs 647'de, D. 15 Haziran 530'da. Peygamberimiz 20 Nisan 571 tarihinde doğmuştur. Cevabımız A seçeneği olacaktır. 10. soru ile devam edelim. Yukarıda verilen davranışlardan kaç tanesi insanlar arasında sevgiyi artıran davranışlardandır? A. Beddua etmek. Beddua etmek sevgi artıran bir davranış değildir. Gülümsemek sevgiyi artıran bir davranıştır. Küfretmek sevgiyi artıran bir davranış değildir. Hediyeleşmek sevgiyi artıran bir davranıştır. Selamlaşmak sevgiyi artıran bir davranıştır. Dedikodu yapmak sevgiyi artıran bir davranış değildir. Cevabımız bakalım. 1, 2, 3 tanesi cevabımız B seçeneği olacaktır. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi dinimizde övülen davranışlardandır? A. Kıskançlık, B. Doğruluk, C. Bencillik, kendini düşünmek, D. İnsanlarla alay etmek. Dinimizde övülen davranışlardan doğruluk olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. 12. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi anne babamıza karşı saygı duyduğumuzu gösterir? A. Söylediklerinin tersini yapmak. Hayır. Ev işlerini yaparken onları yalnız bırakmak. Hayır. Bizden istediklerini yapmamak. Hayır. D. Onlarla saygılı bir şekilde konuşmak. Anne babamıza karşı saygı duyduğumuzu gösterir. Cevabımız D seçeneğidir. 13. soru, Fatiha kelimesi ne anlama gelir demiş arkadaşlar. A. Son, sonraki, B. Ses, ahenk, C. Açan, açılış, D. Parça, bölüm. Evet, Fatiha kelimesi arkadaşlar açan, açılış anlamına gelir. Cevabımız C seçeneğidir. 14. sorudayız arkadaşlar. Mekke'de bulunan Kabe'yi ve kutsal yerleri yılın belirli zamanlarında ziyaret ederek yerine getirilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? A. Namaz, B. Oruç, C. Zekat, D. Hac. Bu ibadet arkadaşlar hac ibadetidir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. 15. soru ile devam edelim. Besmele'nin anlamı nedir? A. Ben tanıklık ederim ki Allah birdir. B. Allah'a şükür. C. Rahman ve Rahim Allah'ın olan Allah'ın adıyla başlarım. Evet, Besmele'nin anlamıdır. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Hayır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Besmele'nin anlamı.
16. soru. Aşağıdakilerden hangisi kardeşliğimizle ilişkilerimizde gözetmemiz gereken ilkelerden birisidir? A. Başkalarını, başarılarını kıskanmalıyız. Hayır. Kaba, kötü sözlerle konuşmalıyız. Hayır. Sevincini ve üzüntüsünü paylaşmalıyız. Evet. Eksiğini, başarısızlığını herkese duyurmalıyız. Hayır. Evet, kardeşlerimizle ilişkilerimizde gözetmemiz gereken ilkelerden cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. 17. soru ile devam edelim. İslam dininin inanç esasları, imanın şartları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Hangisi yer almaz? Buna bakıyoruz arkadaşlar. A. Peygamberlere inanmak imanın şartları yani inanç esaslarındandır. Namaz kılmak hayır. Kitaplara inanmak, meleklerine inanmak. Namaz kılmak arkadaşlar İslam'ın şartlarındandır. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet. 18. soruya bakalım. Ben ancak güzel nokta nokta tamamlamak için gönderildim. Hadisinde boş bırakılan yere hangi ifade getirilmelidir? A. Ahlakı, B. Sözleri, C. Düşünceleri, D. İşleri. Ben ancak güzel ahlakı olacak tamamlamak için gönderildim. Cevabımız A seçeneğidir. 19. soru. Putperestlik, içki, kumar, falcılık gibi kötülüklerin cahilce inanç ve uygulamaların yaygın olmasından dolayı Peygamberimizin risaleti öncesi döneme ne denilmektedir? A. Boykot, B. Cahiliye, D. Asr-ı Saadet, D. Fetret. Evet, bu döneme cahiliye dönemi deniliyordu. Cevabımız B seçeneğidir. 20. soru. Arkadaşlar defterime şunları yazdım. Arkadaşlar zarar verecek olan maddeyi silmek istiyorum. Buna yardımcı olur musunuz? Demiş. Sevgi, güven, kin ve nefret, saygı. Silmesi gereken davranış arkadaşlar hangisidir? Arkadaşlığa zarar veren kin ve nefrettir. 3 numaralı cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, 20. sorudayız arkadaşlar. Fatiha suresinin okunuşundaki boşları aşağıdaki parantez içinde verilen kelimeleri doğru olacak şekilde yazınız. Aleyhim, müstegim, iyyake, rabbil yevmiddin şeklinde kelimelerimiz verilmiş. Bakalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin olacak. Rabbil. Evet. Şöyle altını çizelim. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Evet, Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nasta'in ve iyyâke nesta'in ihdinas sıratal müstegim. Müstegim.
Sıratallezine en'amte aleyhim olacak. Aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin şeklinde Fatiha suresini tamamlamış oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık örnek sorularını sizler için cevapladık. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kanalımızı sınıfımızdaki arkadaşlarımıza tavsiye edebiliriz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.